Hatırlayacaksınız, Diyarbakır'da Ağustos ayında kaybolmuştu Narin Güran. Bir süre sonra da Eğertutmaz Deresi'nde cansız bedeni bulunmuştu. Tavşantepe köyünde yaşamaktaydı ve aile birinci derece şüpheli olarak hem HTS işte bas kayıtlarına bakıldığında şüpheli olarak göz önünde bulunduruyordu. Ne olmuştu? İşte ağabeyi, amcası, efendim ve annesi, bir de komşuları Nevzat Bahtiyar tutuklanmıştı ve Nevzat Bahtiyar hariç amca Salim Güran, anne ve ağabey hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istenmekteydi. Nevzat Bahtiyar'la ilgili de zaten bu cezaya itiraz da edildi. 4 yıl 6 ay hapis cezası verilmişti. Mesele aslında Bölge Adliye Mahkemesi'nin, Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi istinafa taşınmıştı. Oradan gelecek sonuç bekleniyordu. Şimdi bu Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği bu kararlar istinaf tarafından onandı. Yani cezalar onanmış oldu arkadaşlar. Onu belirteyim, bu Narin Güran cinayetiyle ilgili en önemli gelişmelerden biri. Evet, aylarca takip ettik bu cinayeti biliyorsunuz. Şunu ben merak ediyorum. Şimdi anne Yüksel Güran, amca Salim Güran, Enes Güran ağabey ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, bu cezalar onandı. Nevzat Bahtiyar'a 4 yıl 6 ay verildi. Ama yani bu eylemi doğrudan kim işledi ve neden öldürüldü Narin Güran? Hala bilmiyoruz bu soruların cevaplarını. Cezalar onandı ama hani kim neden öldürdü hala bilmiyoruz. Çünkü yardım ve yatak suça iştirak, aslında suça iştirakten bu cezalar verilmişti. Ancak yani burada sonuç itibariyle boğularak öldürülmüş bir kız çocuğu var. 8 yaşındaydı Narin Güran o tarihte. Ve bu çocuğu boğan kim? Ya da kim gerçekleştirdi bu eylemi? Yardım eden kimlerdi? Ve nedeni neydi? Bunu hala bilmiyoruz. Onu hatırlatmak istedim. Şimdi bu cezalar onandı onandı ama içeriği burada merak ediliyor.